Şimdi bir gün bir kış ben Ahmet Aga'ya gittim. Ustamı dedim bir görmeye gideyim. Kış ben Keşan'da indim.
Hı hı.
Gece indim. Neyse otogarda ben biraz bekledim. Neyse köyün minibüsüne bindim. Ana caddede Ahmet Aga beni karşılayacak. Ben bekliyorum şimdi. Çünkü minibüs yok oraya. O saatte çalışmıyor.
Evet.
Ben o yol üzerinden geçen minibüsten indim. Abi ben indim ama benim inişimi gör. Ben hayatımda böyle bir soğuk görmedim ya. Yok ya, böyle bir şey yok.
Ne zamandı? Ne zaman indin?
Kışın ortası ya, kış ya.
Kışın ortası. <laughs>
Ya otobanın kenarlarında büyük levhalar vardır ya, reklam panoları. Koşarak gittim arkasına zangır zangır titriyorum ya. Deprem oluyormuş, sıkı da giyindim yani.
Biz Şubat ayında Çanakkale Radartepe'ye gece eğitimine gittik, orada tatbikat vardı. Gece nöbette donduk arkadaşlar. Kampetlerle falan yatmak mümkün değil yani.
He, diyor.
Gece nöbet esnasında donduk. O yüzden yani oranın kışını, Çanakkale'nin o rüzgarını, Keşan'ın kışını.
Ya ben arıcı olarak göreyim hadi. Keşan'da arıcılık yapsınlar, ben göreyim, kralını göreyim ben. Neyse Ahmet Aga bir tane pick-up'la geldi. Abisiyle birlikte geldi. Beni bir gördü Ahmet Aga. Ben tıkır tıkır titriyorum abi. <laughs> Diş beyne vuruyor artık ya. Üst dişe vurmuyor yani. Zıngır zıngır titriyorum. Ahmet Aga'ya bir baktım, bir gömlek, bir süeter, bir ceket. Dedim sen üşümüyor musun? Yok be ya dedi. Geçen hafta dedi bir soğuk vardı, ben üşüdüm dedi. <laughs> Ben titriyorum, zangır zangır titriyorum. Neyse arabaya bindim ben, kaloriferi açtı. Ya adamlar kalorifer yakmıyor ki. Ve kaloriferi yaktık ben abi, ben bir ısındım, toparladım. Neyse işte bana bir çay ısmarladılar. Ben çayı içtim, birkaç bardak içtim çay ondan sonra. Neyse hadi bir kahvaltı edelim falan dediler. Kahvaltımızı ettik. Kahveye geldik tekrar, bir çay içtik falan filan. Ahmet Aga hadi gel dedi, arılığa gidelim dedi. Sana bir şeyler öğreteyim dedi. Aa dedim ya. Canıma minnet ya. Ahmet Aga ile şimdi arılığına doğru gidiyoruz. 300-500 metre kadar yürüdük. Bak bu dere dedi, bizim de gölet dedi. Bu yaz kış dedi doludur dedi.
Hı hı.
Burayı unutma dedi. Tamam. Yürüyoruz şimdi. Bak şu pembe çiçek var ya dedi. Ha Ahmet Aga dedim. 15 gün sonra açacak dedi. Açacak mı dedim. Açacak dedi. Biraz daha yürüdük. Şu sarı çiçek var ya dedi. Ha dedim. Polen verir ama bal vermez dedi. Şu lacivert var ya, renkleri sallıyorum. Şu lacivert var ya dedi. Hem polen verir hem bal verir dedi. Mayıs ayınca açar dedi. Dedim, nasıl? Bak dedi, bu gördüğün her çiçeğe göre dedi ben arılığımda besleme yaparım dedi.
Yoğun polen aç çiçeklere ben bakarım, o çiçeği tanırım dedi. Merada dedi o çiçek çok açtıysa dedi çok polen gelecek dedi.
Hı hı.
Ben polen geliyorsa dedi şerbeti dayarım dedi.
Yani polen geliyorsa da yiyor.
Bakar geliyor da geliyor çünkü o kadar her taraf polen.
Hani şerbeti sabah mı veriyor?
Ha? Akşamüstü veririm şerbeti.
Hı hı.
Akşam yağım olmasın dedi. İşte baktım dedi polen yok dedi. Sırf bal verecek dedi. Ona göre bilirim kendimi ayarlarım dedi. Siz arıcılık yapacaksanız bu meranızın en büyük özelliğidir. Bakacaksınız ilkbaharda hangi çiçekler açıyor. Cep telefonu artık bebelerde bile var. Çekin.
Programı var.
Bakın bu çiçeğin adı nedir? Öğrenin.
Sarıcalar seviyorlar.
Seviyorlar beni ya sağ olsun. Acayip aşk, acayip tapıyor tövbe ya. Bakın o çiçek ne açıyor, o polen açıyor, o bal getiriyor mu getiriyor. Bunu öğrenirseniz su da aralığınızda varsa aralığınızda masraf yok. Bunu bilin. En az düşüğe indirirsiniz. Şimdi ben Mürşit ustamın yanında takılıyorum. Bir şeyler öğrenmek istiyorum. Şimdi o kadar çok arıcı geliyor gidiyor ki ve eski zaman o kadar çok arıcı geliyor gidiyor ki hep gelenlerden bir şey öğreniyorum ama sürekli.
Yani eski zamanlar. Hı hı. İlk zamanlar.
İlk zamanlar. Şimdi arıcının biri geldi. O zaman mum alacak falan. Dedim ne kadar istiyorsun abi? Kaç kilo mum istiyorsun falan. Ya ben maaşlı falan değilim orada yani.
Hı hı.
Maaşlı eleman değilim. Sadece öğrenmek için oradayım. Abi dedi ki ben dedi şimdi dedi kovan başı dedi 10 tane kovanım var dedi. Kovan başı dedi birer kilo polen aldım dedi. Ha getirdim işte dedi. Polen dedi kim almak istiyorsa ona satıyorum dedi. 40 liradan 50 liradan dedi. Rengine göre dedi. Sarı çok sarı olursa ayrı, içinde renklenirse ayrı fiyatlar dedi.
Yani 40 lira 50 lira afaki söylediğim lira.
Ha yani bilmiyorum şimdi abi.
Çünkü hı hı.
Kütahya'daki abi poleni kaça satıyor?
Yani şimdiki hemen hemen şimdi. Evet.
Her bilmiyorum. Bilmediğim için bilmem.
Hı hı.
Öyle diyorum. Dedi ki bak dedi bu poleni ben satacağım dedi şimdi bir arıcıya dedi.
Hı hı.
Ve bunun dedi bir kilosuyla ben dedi bir kilo petek alacağım dedi. Hakikaten hesap kitap yapıldı. Hakikaten bir kilo poleni bir kilo petek aldı. 3 aşağı 5 yukarı. Yani net demeyeyim 3 aşağı 5 yukarı.
Anladım.
Aldım abi. Adam dedi ki benim dedi mum problemim yok dedi. Ben dedi bu poleni sattım dedi. Mumla ilgili hiçbir sorunum yok dedi. Geçen seneden kalan külçe mumlarım var ya dedi, erittiklerim dedi. Eritebildiklerim. İşte onları dedi satacağım buraya dedi. Varroa ilacımı alacağım dedi.
Tamam. O işte kolay.
O işte kolay. E dedim şekeri ne yapıyorsun dedim. Ya arıcısın be dedi ya. Bir tane bölme yap dedi. Sat dedi. Bir çuval şeker dedi ya.
Yani şekeri de bölmeyle halletti.
E şekeri de bölme ya dedi. Bu kalan bal da benim dedi ya. Benim arılıkta masrafım yok ki ya. Masrafım dedi zamanım dedi. Arabaya dedi benzin dedi.
Yani hiçbir şekilde. Arıcı şunu bilsin. Ya biz işte masrafın altından kalkamıyoruz. Bilmem ne. Öyle bir şey yok. Kovan başı bir kilo polen toplayabiliyor musun? Topladın. Şey tamam, mum fiyatı yüksek. Enflasyon var. Yani enflasyon Türkiye'de mutlaka kalkacak. Ne zaman yükseldi? Belli bir süre sonra düşmüştü. Düşecek. Senin elindeki mumu da erittikten sonra geliyorsun, ilaç paran çıkıyor. Ya bir 10 kovanda satarsan 10 kiloda. Şimdi tam şeker pahalı da. Bu sefer ne oluyor? Bir çuval şeker parasını da çıkıyor. Senin sorunun ne abi? Hiçbir sorun yok. Doğadakine de bak bakalım. Çiçek açtı, o açtı, bu açtı. Yönlendirme yap.
Yani doğaya göre besleme yap diyorsun.
Doğaya göre de besle. Elinizdeki mumu kesin, eritin, bir kenara koyun. Polen saklayın dolapta. Elinizde müşteriniz varsa satın. Yoksa müşteriniz yoksa ya alan birisini bulun. O adama polen getirin. 50 kilo, 100 kilo o bölgede bütün arıcılar o adama polen getirsin. Çünkü adamın o poleni İstanbul'a da satabilir, Trabzon'a da satabilir. Çünkü isim olduğu için satar. Ama sen tek başına ne kadar satabilirsin?
Hı hı. Mecbur toptan fiyattan vermek zorunda kalıyorsun.
Topla vereceksin, adam bu sefer senden 20 lira 15 lira. Ama sen bir tane kişiyle anlaşırsan o adam o poleni çok rahat satar. Çünkü diyeceksin ki ya adam poleni benden ucuz alıyor. Ya abi o adam 5 tane buzdolabı çalıştırıyor, 2 tane buzdolabı çalıştırıyor. Bunun maliyeti var.
Evet sen.
Senden aldığı poleni abi o adam rüzgara tutuyor.
Hı hı. Evet.
Rüzgardan uçuruyor. Dolaba koyuyor.
İşçilik.
Kurdu var içinde, ıvırı var, zıvırı var. Bunu temizliyor.
Bacağı var.
Taşını toprağını temizliyor.
Başağını temizliyor.
Tekrar dolaba koyuyor, ediyor. Bunun çalıştırdığı adamı var. Bilmem nesi var. Adam en sonunda tabii ki bir müessese çalıştırıyor. O da kendi karını koyacak. Bunu yaparsanız arının kesinlikle size masrafı yok. Ama tek bir masraf var. Trakya'ya gidiyorsanız kamyon parası karşılayacaksınız yani.
<laughs> Nakliye.
Yani yaşlı bir arıcı vardı. Ben arıcılığa başladım seneler. Gelirdi, derdim ona. Ya nasıl yapıyorsun sen arıcılığı falan derdim. Kıymetli ilaç olurdu. Pahalı pahalı varroa ilaçları alırdı. Ya dayı dedim sen nasıl yapıyorsun falan. Ha sen yenisin galiba dedi. Takılıyorsun burada dedi. Ha abi dedim takılıyorum öğreniyorum dedim. Bak dedi ben dedi kestane ılamurda dedi ben hayatımı böyle kazanırım dedi. Nasıl abi dedim falan.
Nasıl yani?
Nasıl yaptın dedim. Bak dedi biz dedi ben dedi yaşlıyım dedi eşim de var dedi. Biz eşimle birlikte dedi arı bakarız dedi.
Hı hı.
Ben dedi hiçbir zaman dedi ben dedi kestane ılamuru 50 kovandan fazla koymam dedi. Ben bütün kovanlarımı alırım dedi götürürüm Trakya'ya.
Hı hı.
Ayçiçeğine koyarım. Benim elimde burada kovanlarım var dedi. Eşimle birlikte biz bölme yaparız. Ana arı üretiriz dedi. Biz dedi bölmeler yaparız. Biz onları da satarız dedi. Biz arı da satarız dedi. Bunu da yaparız. Biz Trakya'ya da gideriz dedi. Ama senin 200 kovanın var. 200 kovanla girelim dersen bir de işi bilmiyorsan dedi. Müşterin de yoksa dedi.
Kestaneyi.
Ya müşterin yoksa dedi. Yandın dedi. Kimse senden almaz dedi. Herkes gider eski arıcıdan alır dedi.
Doğru.
Ama dedi yeni arıcının en büyük avantajı dedi. Ben yeni arıcıdan alırım dedi. E niye dedim? Siz hile bilmezsiniz dedi.
Evet, o da var.
Siz organikçisinizdir dedi.
Yani doğalcı.
Arılarınıza dedi doğalcısı hiçbir şekilde bir şey yapmazsınız ama 20 yıllık arıcı dedi vurur dedi ilacı.
Basarken azı.
Basar dedi ondan sonra dedi.
Evet, öyle bir durumda var.
Var yani.
Duyuyoruz.
Yani işte ya yeni arıcıdan dedi korkmayın dedi. Siz de biraz eskirseniz dedi. Eğer dedi bozmazsanız kendi yarın bir gün siz de dedi başlarsınız dedi. Ben şey ilaçlar var mesela şu anda veriyorlar. Yağ damlatıyorlar bilmem ne bir ilaç var.
Perizin mi?
Perizin değil bir tane daha var.
Kumafos?
Yok be bir adı var. Yağ karıştırıyorlar da işte kartonu emdiriyorlar bilmem ne. Neyse. Şimdi ben onu araştırdım. Şimdi yeni arıcıyım ya merak ediyorum şimdi bu ne oluyor bilmem ne.
Hı hı.
Araştırdım. Araştırdım öğrendim şu vardı. Şimdi yabancı kaynaklar diyor ki sizin kullandığınız oran siz çok yüksek veriyorsunuz bu ilacı dedik.
Hı hı.
Ya ilacın adı neydi ya? Bak işte işi bırakınca takılmayınca ilaçların hepsinin ismini unutuyorum.
<laughs>
Neyse o ilacı ben sana söylerim videoda altına yazarsın.
Yasaklı bir ilaç mı?
Yok ya ama Mürşit abi adını duysa var ya abo.
Flümetrin mi?
Yok yok.
Amitraz?
Değil ya satılan ilaç değil ya. Ya neyse ben onu sana söyleyeceğim.
Tamam.
Bak gelir birazdan aklıma. Neyse. Ben araştırdım. Adam diyor ki sizin bu kullandığınız ilacı diyor.
Fluvanivat mı?
Yok be abicim ya.
Hı.
Ya kartonu emdiriyorlar be abicim kaç gram ya. Bilmem neyse. Neyse ya dur karıştırma şimdi. Diyor ki sizi kullanıyorsunuz bir sorun yok diyor. Bak, bütün dünya bunu kullanıyor. Amerika'sı da Almanya'sı, İtalya'sı hepsi bunu kullanıyor. Hatta adama mesaj attım. Ya dedim çok dedim zararlı bir şey bu ya dedim falan. Vallahi dedi şunu söyleyeyim dedi. Nereden dedi. Söyledi ben dedim Türkiye'de yaşıyorum falan. Siz dedi ne kadar uyguluyorsunuz bunu dedi. Ben tabii oranlarını falan yazdım. Adamın dimağı açıldı. Siz dedi ne yapıyorsunuz ya? Sizin kullandığınızın bir %1'ini ikisini kullanıyoruz biz bu ilaca dedi yani. Yani bunu Almanya'da kullanıyor.
Benim bildiğim toplu iğne ucuyla kullanıyorlar yurt dışında onu.
Burada kullanılmaz mesela. Burada Mürşit abi duysa var ya.
Yani daha doğrusu kürdanın ucuyla pamuğa sürüp kürdanın yağla birlikte kürdanın ucuyla veriyorlarmış diye duydum.
Ya şimdi sen burada Mürşit abinin önünde sen o ilacı çıkar şimdi.
<laughs>
Kartonu emdirilmiş böyle. Ya peçeteye falan da sıkıyorlardı onu. Sen ne diyorsun ya, buradan var silah tepelere kadar. <laughs> Kim ya, ben hiç kullanmadım. Aa, arıcılığım ilk zamanını kullandım. Bilmiyorum ben, hiçbir şey bilmiyorum.
Hı hı.
Dediler ki varroa'ya mücadele yapacağız. Aa nasıl ilaç mı abi dedim. Acayip ilaç dediler. Yapma ya dedim, gayet iyi. Abi şu bütün varroa'yı döktü ama. Kesinlikle.
Ama <laughs> mumdaki kalıntı, baldaki kalıntı ne olacak?
Ya o gitti. Ya zaten o arıların hepsini ben sonra Nosama'ya kaptırdım.
<laughs> Öldü, öldü bitti diyorsun yani.
Gitti canım. Hepsi öldü. Kalanları ben Keşan'a, Ahmet Aga'ya götürdüm.
Ruhuna el Fatiha. <laughs>
Kanola'ya götürdük.
Kanola'ya götürdünüz Ahmet Aga ile beraber mi?
Ha, Kanola'ya götürdüm ben şimdi. Ahmet Aga dedi ki senin arılar bunlar mı dedim. Dedim ha bu mavi kovanlar benim dedim.
Hı hı.
Ha iyi. Bizim arkadaş onlarla da. Onların arıları da orada dedi. İyi dedi. Bakayım bakayım senin arını dedi. Ama dedim Ahmet Aga küfür etmeyeceksin.
<laughs>
Fırça atmayacaksın. Yok yok bir şey yapmayacağım. Ben alışığım dedi zaten. Kovanı bir açtı, arı bir gördü, direkt kapattı. Dedim niye kapattın? Dedi bu hayvan taş olmuş dedi. Böyle yaptım. Taş ne? Direkt sarı. Taş ne? Bilmiyor mu dedim. Bilmiyorum, sen söyledin bilmem. Ben abi bir fırça yedim mi? Güzel. Sineye çektim abi. Taşı çektim.
Taş yapıyorsun arıları.
Bilmiyorum abi, haberim yok. Bilmiyorum ya. Varroa'nın adını duymuşum ama bildim o. Adını duydum.
Hı hı.
Adı var. Ya yeni arıcılar bilir. Yaşadıklarım hepsi bilirler. Dedim ne olacak? Kurtarırız arıyı dedi. Arı yürümüyor. Bilmem ne, kanola açtı. Ama var ya, ya bu tepeler mepeler var ya böyle falan.
Hı. Ortalık.
Böyle. Dönüm dönüm açıyor böyle. Acayip yani.
Hı hı.
Bilmem dönüm açıyor.
Güneş vurdukça açıyor.
Oo, her taraf sapsarı ya böyle falan. Dedi sen arıları elleme dedi.
<laughs> Kendi kendine tedavi olsunlar.
Niye dedim? Sen öldüreceksin arıları.
<laughs>
Yok dedim ya hocam niye öyle söylüyorsun, ben şimdi şey yapıyorum falan.
Hı hı.
Dedi bırak dedi arıları kendi haline. Ben sana bir şey öğreteceğim en son. Tamam. Bakayım bari, açma bile kapağını. Ben geleceğim açacağım, açarken sana söyleyeceğim.
Hı hı.
Tamam dedim Ahmet Aga falan. Şimdi Ahmet Aga aldı beni kendi arılığına götürdü. Kanola'dayız. İşte oğul nasıl çıkar? Bana anlatıyor.
Söyledin mi ben bu kovanlara böyle böyle yasaklı ilaç kullandım diye?
Ya o biliyor ya abi, adam anlıyor ya. Abi bak neyse adam bak sabah geliyor, beraberiz ha.
Hı. Hı hı.
Sabah geliyor, kış ya abi, hava soğuk ya. Adam geliyor kovanların önünü kontrol ediyor.
Kış lan.
Hı hı.
Adam kontrol. Bir de öğleden sonra kontrol ediyor, bir de akşam kontrol ediyor. Yaz kış kontrol ediyor. Gitmediği zamanlar var. Kontrol ediyor. Bahar ya bak şimdi kanalı açmış.
Hı hı.
Abi ne diyeyim sana ya? Çam gibi böyle bir ordu gidiyor havada. Ya bir bulut gidiyor.
<laughs>
Kanalaya bir bulut gidiyor ya.
Evet.
Öyle bir bulut gidiyor. Geliyor.
Ben de yabani hardal çiçeği açmış bir tarlanın oraya arabayı park ettim. 2 saat sonra geldim, arabanın üstü komple sapsarıydı.
Yani sen ne diyorsun?
<laughs> İlkbaharda.
Sabah geliyor. Çobanlarla konuşur.
Hı hı.
Çobanlar der ki bir arıcı geldi arkaya der. Hemen gider adamı buldu. Hangi istikamete koymuş?
Hı hı.
Hemen onun önüne mi koymuş, kenarına koymuş ona bakar. Dikkat et çünkü benim arı dedi ona değil bana gider dedi.
Hı hı.
Mesela ben onun arkasında kaldıysam dedi arı konolaya gider dedi. Dönüşte dedi kovanlar parlak olduğu için havadan dedi gelir onun kovana girer. Arı kayar dedi. Bana da bir anlattı ama böyle yarım saat anlattı yani.
Hı hı.
Bayağı kayar, şöyle kayar, böyle kayar, kenardan geçer, yukarıda.
Kaymayı da, kovan kaymayı da orada öğrendin yani.
Ya hep anlattı. Ben anlamıyorum ki ya o zaman. Hiç bildiğim yok ki ya.
Hı hı.
Bana dedi ki oğul nasıl çıkar onu anlattı. Kovana geldin şu tahtasına baktın dedi. Ha usta dedim. Dedi kovanın önünde dedi hiç hareket yoksa dedi. 3-5 arı varsa dedi. Giriş çıkış yoksa dedi. Ha. Bakıyorum şimdi heyecanla dinliyorum onu. Ben dedi kovandan oğul çıkacak dedi.
Allah Allah.
Nasıl dedim çıkacak ya falan. Bilmem ne. Ha. Neyse ben bunu öğrendim ya.
Hı hı.
Ben şimdi bir daha gittim Ahmet Aga'ya şimdi. Ben Ahmet boş bulunca giderim Ahmet Aga'ya hemen dizin dibine otururum. Şıkım nasılsın böyle.
<laughs>
Ders alırım. Biraz sonra şimdi biz kovan açıyoruz kapatıyoruz falan filan. Önünden geçerken böyle yaptım. Dedim bundan oğul çıkacak dedim. Söylüyorum ha.
Tereciye tere satıyorsun ustana.
Şey, bunun, arkadaşlar da yanımızda arı alanlar var bir sürü adam. Dedim bundan oğul çıkacak. Nereden abi? Dedim giriş çıkış yok dedim. Hepsi dedim öyle bekliyor ama dedim çok küçük bir hareket var ama dedim kanalada dedim böyle olmaz bu hareket dedim falan. Geç geç dada öğrenemedin dedi bana. Sustum. Tık yok.
He.
Neyse açıyoruz açıyoruz açıyoruz. Ondan sonra ya dedim oğul çıkıyor dedim buradan dedim. Hani dedim öğrenmemiştim ben falan. Ya gel dedi ya gel dedi yürü dedi falan. Devam ediyoruz şimdi. Şerbet veriyoruz ha bak kanalada şerbet veriyor ya.
Hı hı.
Bakıyorum. Ya şerbet veriyorsun diyorum ya falan.
He.
Ya bu dedi bölme arı dedi ya. Bu oğul çıkmış gelmiş.
<laughs>
Bunun ne tarlacısı yok dedi bana ya. Bu hayvan ne yiyecek ne içecek dedi ya. Vereceğim bunu tabii dedi.
Hı.
Siz dedi geldiniz dedi 7-8 çıtaları alıp gidiyorsunuz. 3 çıta dedi ne yapacak bu hayvan dedi bana.
He.
Ha doğru dedim adam haklı bir şey diyemedim falan. Neyse olay bitti tabii benim gözüm o kovanda. Bakıyorum bakıyorum.
Hı hı.
Bana böyle yaptı. O çıkan oğul nerede dedi. Dedim dalda dedim, bekliyor dedim. Biliyorum dedim.
Hı.
Orada duruyor. Takip ediyorsun değil mi? Ediyorum dedim ya. Gel benimle dedi. Geldik işte tahta mas koyduk bir şey, kovan movan koyduk. Bir koydu. Vah, arı düştü içine. Baktı tekrar dala gelen var mı giden var mı bir şey yok bilmem ne. Aldı onu abi. Attı kovan içine koydu. Bir iki petek attı bilmem ne. Bakalım dedi ne yapacak bu arkadaşınız dedi bilmem ne falan filan. Ondan sonra akşam geldi bir şerbet verdi ona. İşte bir iki tane petek attı falan filan. Tabii zaman geçerken ben sürekli gözüm onda ama.
Hı hı.
Sürekli gözüm onda ama. Takip ediyorum. Abi bir baktım arı yumurta attı, bilmem ne attı. Baktım kanolaya çalışıyor. Gidiyor geliyor. Bir ilacını yaptı onu. Duman vurdu ona.
Hı hı.
Dedi o şimdi dedi sırtında dedi varroa vardır onun dedi. Bak halletti. Şimdi ben o zaman iki çıta arı aldım. Ahmet Aga. Benimkiler hani sorumlu ya, arıcı değilim ben yani. İki çıta arı aldım ben şimdi. Kanalda geliştiririm. 3 çıta 4 çıta yaparsam ben dedi onu Yalova'ya getiririm. Var dedim of kata çıkartırım dedim kendi kendime. Şimdi herkes 3 çıta 4 çıta 5 çıta arı alıyor. Herkes alıyor ama.
Hı hı.
Geliyor adamlar kamyonla alıyorlar. Dolduruyorlar gidiyorlar. Köydeki öbür arıcılar herkes toplayıp gidiyor falan. Şimdi Ahmet Aga beni sevdiği için orada duruyor ya. Benim aldıklarım orada yani. Orada duruyor. İki çıta iki çıta ama.
Hı hı.
Şimdi ben duruyorum duruyorum Ahmet Aga'ya gidiyorum. Diyorum iki çıta verdin ama diyorum yani falan. He ne olacak? Ya buna bir çıta daha atalım da. Parasını veririm sıkıntı yok Ahmet Aga falan. Sen karışma bekle dedi. Bakıyorum millet 5 çıta oldu. Gidiyor adamlar, arılar yürüyor. Bilmem ne. Benim hep iki çıta. Ulan diyorum falan Ahmet Aga bak emin misin diyorum bak alalım diyorum ya. Param var diyorum ya. Gidelim bankadan çekeyim ne istiyorsan yapayım. Sen dedi bekle ya dedi. Usta değil miyim dedi. Tamam usta bekle dedi. İyi. Abi kanolanın orta zamanları artık böyle. Abi dedi bak senin dedi iki çıtalar dedi bir tane petek istedi dedi. Aa iyi falan ben seviniyorum falan bir petek attı.
Halbuki bir hafta sonra <laughs> bekliyor bekliyor pupaların çıkmasını.
Aradan bir petek daha attı. Ha ya abi diyor ki bak sen diyor kanolayı bilmiyorsun. Bu kestane ıhlamur değil diyor. Ne buluyorsunuz kestane ıhlamurda diyor. Ben anlamıyorum diyor. Ben hayatta arı sokmam oraya diyor. Kestane ıhlamur girmem diyor. On bir çıta attı, bir çıta daha attı falan. Arı gidiyor. Ana yumurtluyor bilmem ne gidiyor falan filan. Milletin 10 çıtaya geçti artık ya. Millet şeye kat atacak pozisyona geldi. Benim arılarda 7 çıtaya geldi.
Hı hı. Geriden geriden geliyorlar.
Veriyoruz kabartıyor, ana arı yumurta atıyor. <laughs> Kabartıyor, ana arı yumurta atıyor. Geldi geldi 7 çıtaya geldi. Bazı kovanlar 8 çıta oldu. Şimdi şerbetlik var. Ahmet Aga herkese böyle yaptı arkadaşlara falan. Böyle. Arkadaşlar dedi, katlarınız yanınızda mı dedi.
Katınız var mı dedi. Kat atacağız arılara dedi. Ya dedi ne katı dedi, bizim katımız yok dedi. Bilmem. Aldım.
Sonra katlarınız yanınızda mı dedi?
Katlarınız yanınızda mı dedi. Millet dedi yok dedi Ahmet Aga nasıl olur dedi katlar da arılar dedi. 2-3 çıta atacağım ben yukarı dedi. Ona göre de kat ayarlayın kendinize falan. Niye dedi? Yok dedi Ahmet ama dedi bir şey söyleyeyim dedi. Siz dedi yani 4-5 çıta arı aldınız dedi. Ben dedi Gökhan'da 2 çıta bıraktım dedi. İsterseniz dedi sizden dedi birer tane kapalıyı alayım dedi, ona vereyim dedi. Size dedi boş petek atayım dedi. Temel petek koyayım. Hepiniz 10 çıta olun yürüyün gidin dedi falan. Araba gelir herkes yükler. Herkes tabii tabii falan kat atacaklar ya.
Hı hı.
O tamam ya falan. Abi benim 2 çıta arı 7-7-8 çıta yaptı. Sağ olsun arkadaşların çıtalarından da birer tane kapalı verdi bana.
Hı hı.
Ve ben 10 çıtayla geri döndüm. Yani 2 çıta arıyla kanolaya giderseniz güzel bir, çok güzel de bir bölme de yaparsınız. 5 çıta 6 çıtayla giderseniz ha, ikinci kata çıkarsınız. Çok rahat.
Hı hı.
Onu anlatmak istedim. Kanolasız arıcılık yapmayın. Çin'de aynısını yapıyor, Kanada'da aynısını yapıyor, Amerika'da aynısını yapıyor. Kanolasız arıcılık yapmayın. Yani şimdi amatör arıcıya ben bir şey demem. Büyük arıcıya
Kanolanın en büyük avantajı protein miktarı 24.
sinirliyken de girsene o arılığa.
<laughs>
Hadi ay erkek göreyim ben bir tane erkek. Sen şuradan dışarıda bekliyor adamı be. Sokmak için. Çok sinirli ya bildiğin gibi diye.
Yüzde
Balda arı sakin ha. Sen kanalda göreyim ben.
ayçiçeğinin 12 değeri, protein değeri 12, kanolanın 24.
Sen ne diyorsun bu adamı kevgire çevirirler be.
Şeyin de
50 yıllık bütün zehrini bir kalemde alırsın be.
<laughs> Yoncanın da 27. <laughs>
Abi sen ne diyorsun ya? Yani düşünüyorsanız 25 kovan 30 kovan olan arkadaşlar varsa bir kamyon tutun, 4 kişi 5 kişi gidin. Yapın.
Yani arı geliştirmek için mükemmel.
Arı geliştirmek için gidin. Arabanız varsa, Doblo tarzı bir arabanız varsa gidin 10 kovan 15 kovan alın. Ya şimdi mazot pahalı da olduğu zaman
Ya da olmadı araziniz varsa arazinize kanola ekin.
arazinize götürün. Bak kanola çok önemli. Kanola yağı yarın bir gün Türkiye'de kanola yağı başlayacak. Artık satıyorlar ve yani işte o yani şimdi kanola yağını evde kimse pek kullanmaz.
Satıyorlardı zaten bir dönem satılıyor büyük marketlerde.
Kadınları geçmek zordur. Yani onlar zordur.
<laughs> Evet, o bakımdan.
Şimdi yemeğin tadı değişir diye hiç şansın yok. En pahalısını aldırırlar. Maksat o yemek o kıvamda çıkacak.
O kıvamda çıksın.
Çıkacak.
<laughs> Niye kanolanın yağının tadı değişik mi?
Ya şimdi onu tutturması hakikaten zor yani. Şimdi yıllarca ayçiçeği kullanmış kadına al sen zeytinyağı dersen ya şimdi o da haklı.
He.
Şimdi yani şimdi sen koydu önüne tadını beğenmedin, bu ne lan dersin. Şimdi o da biliyor.
Hı hı.
Onun için belli bir süre geçene kadar bayanlarımız kanola yağını kesinlikle elini sürmez. Ama kanola yağını sanayide kullanacaklar.
O yüzden kanola da önemli.
Çikolata sanayinde, salam sanayinde, Mesela kanola balını ne etidir? Salamda falan kullanıyorlar.
Kanola yağını.
Kanola yağını. Yağ olarak domuz etini yabancılar kullanıyor da bizde yok. Ha ben Kayseri'de bir iki ben şeylerden biliyorum. Benim elimde bir liste vardı. Domuz katkısı numaraları diye bir numara vardı benim elimde.
Hı hı.
Ben mesela meraklıydım o zaman.
E ile başlayanlar, gıda katkıları
Ya T mi artık bilmiyorum, hatırlamıyorum. Kaç sene geçti aradan. Ben mesela böyle şeylerin arkalarına bakardım böyle domuz jiletini, domuz bilmem ne. Hep görürdüm, onları almazdım ben. Yani şu anda hala var.
var mı yok mu diye. Hı hı.
Yani on numaralarınızı biliyorsanız aldığınız marketlerden bir kontrol edin. Karşınıza neler çıkacak yani.
Yani kanola yağı ileriki aşamada
Evimize girecek, eve bitirecek.
ayçiçek yağı yerine <laughs>
Geçecek. Geçecek. Rahat olun, geçecek yani.
hele hele de <laughs> bu şekilde <laughs> giderse kanola yağına başlayacağız.
Ucuza geliyor. Yani gelirse gelecek yani.
O yüzden
Yani iki çıta arı kanolada iyidir. 5 çıta olur, 6 olur.
ya zaten sadece kanolayı yağ olarak değil yani bu kanolayı bitki olarak da zaten birçok yerde kullanılıyor. Yani yem sanayinde olsun işte.
Tabii canım yani. Kanada'da kanola çok önemli bir şey ya.